ABD Başkanı Trump, "Ölüm oranımız muhtemelen Almanya hariç diğer Batı Avrupa ülkelerinden çok daha düşük. Birleşik Krallık, İsviçre, Belçika, İtalya, Fransa bu ülkeler arasında yer alıyor. İspanya'nın ölüm oranı ise ABD'den yaklaşık 4 kat daha fazla" dedi. ABD Başkanı Donald Trump, ülkedeki Kovid-19 salgınının artışının bittiğine inandığını ve virüs nedeniyle can kayıpları konusundaki beklentilerinin 60 ila 65 bine düştüğünü açıkladı. ABD'de Başkan Donald Trump yönetimi ile Trump yönetimini hayal dünyasında yaşamakla suçlayan eyalet valileri arasında karantina tedbirlerinin ne zaman kaldırılacağı ve hayatın ne zaman normale dönmeye başlayacağı konusunda yaşanan tartışmalarda gerilim artıyor. Avrupa Birliği Kovid-19 nedeniyle 2020'de dış ticaret hacminin 525 milyar euro azalacağını öngördü. Ayrıca 2020 yılında küresel ticaret %9.7 gerileyecek, AB ülkelerinin diğer ülkelere ihracatı %9.2, ithalatı da %8.8 düşecek. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz 10.30'daki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS FX ailesi olarak iyi günler dileriz.